YEŞU yedinci Bölüm. Ne var ki İsrailliler adanan eşyalar konusunda Rab'be ihanet ettiler. Yahuda oymağından Zerah oğlu, Zavdi oğlu, Karmi oğlu Akan adanmış eşyaların bazılarını alınca Rab İsraillere öfkelendi. YEŞU, Eriha'dan Beytlehem'in doğusunda, Beytavan yakınında Ay kentine adamlar göndererek, gidip ülkeyi araştırın dedi. Adamlar da gidip Ay kentini araştırdılar. Sonra Yeşu'nun yanına dönerek ona, bütün halkın oraya gidip yorulmasına gerek yok dediler. Sayısı az olan Ay halkını yenmeye iki üç bin kişi yeter dediler. Kentin üzerine yürüyen üç bin kadar İsrailli, Ay halkının önünde kaçmaya başladı. Ay halkı onlardan otuz altı kadarını öldürdü. Sağ kalanları da kentin kapısından Şevarim'e dek kovaladı. Bayırdan aşağı kaçanları öldürdü. Korkudan İsraillerin dizlerinin bağı çözüldü. Bunun üzerine YEŞU giysilerini yırtarak İsrail'in ileri gelenleriyle birlikte başından aşağı toprak döküp Rabbin sandığının önünde yüzüstü yere kapandı. Ve akşama dek bu durumda kaldı. Ardından şöyle dedi: Ey egemen Rab, bizi Amorluların eline teslim edip yok etmek için mi Şeria ırmağından geçirdin? Keşke halimize razı olup ırmağın ötesinde kalsaydık. Ya Rab, İsrail halkı dönüp düşmanlarının önünden kaçtıktan sonra ben ne diyebilirim? Kenanlılar ve ülkede yaşayan öbür halklar bunu duyunca, çevrenizi kuşatacak, adımızı yeryüzünden silecekler. Ya sen, Ya Rab, kendi yüce adın için ne yapacaksın? Rab Yeşu'ya şöyle karşılık verdi: Ayağa kalk. Neden böyle yüzüstü yere kapanıyorsun? İsrailliler günah işlediler. Onlarla yaptığın ve yerine getirmelerini buyurduğun antlaşmayı bozdular. Koşulsuz adanmış eşyaların bir kısmını çalıp kendi eşyaları arasına gizlediler ve yalan söylediler. İşte bu yüzden İsrailliler düşmana karşı tutunamıyor. Arkalarını dönüp düşmanlarının önünden kaçıyor. Çünkü lanete uğradılar. Sizde bulunan adanmış eşyaları yok etmezseniz artık sizinle birlikte olmayacağım. Kalk, halkı kutsa ve onlara de ki, kendinizi yarın için kutsayın. Çünkü İsrail'in Tanrısı Rab şöyle diyor: Ey İsrail, adanmış eşyaların bir kısmını aldınız. Bunları yok etmedikçe düşmanlarınızın karşısında dayanamazsınız.
Sabah olunca oymak oymak dizilip sırayla öne çıkacaksınız. Rabbin belirleyeceği oymak boy boy öne çıkacak. Rabbin belirleyeceği boy aile aile öne çıkacak. Yine Rabbin belirleyeceği ailenin erkekleri teker teker öne çıkacak. Adanmış eşyaları aldığı belirlenen kişi, kendisine ait her şeyle birlikte ateşe atılacak. Çünkü Rabbin antlaşmasını bozup İsrail'de iğrenç bir günah işledi. Sabah erkenden kalkan YEŞU, İsrail halkını oymak oymak öne çıkardı. Bunlardan Yahuda oymağı belirlendi. Yahuda boylarını teker teker öne çağırdığında Zerah boyu belirlendi. Zerahlılar aile aile öne çıkarıldığında Zavdi ailesi belirlendi. Zavdi ailesinin erkekleri teker teker öne çıkarıldığında Yahuda oymağından Zerah oğlu, Zavdi oğlu, Karmi oğlu Akan belirlendi. O zaman YEŞU Akan'a, oğlum dedi, İsrail'in Tanrısı Rabbin hakkı için doğruyu söyle. Ne yaptın? Söyle bana, benden gizleme. Akan doğru diye karşılık verdi. İsrail'in Tanrısı Rab'be karşı günah işledim. Yaptığım şu: ganimetin içinde Şinar, işi güzel bir kaftan, iki yüz şekel gümüş, elli şekel ağırlığında bir külçe altın görünce dayanamayıp aldım. En altta gümüş olmak üzere tümünü çadırımın ortasında toprağa gömdüm. Yeşu'nun görevlendirdiği adamlar hemen çadıra koştular. Gömülmüş eşyaları orada buldular. Gümüş en alttaydı. Tümünü çadırdan çıkardılar. Yeşu'ya ve İsrail halkına getirip Rabbin önünde yere serdiler. YEŞU ile İsrail halkı Zerah oğlu Akan'ı, gümüşü, altın külçeyi, kaftanı, Akan'ın oğullarıyla kızlarını, sığır ve davalarıyla eşeğini, çadırıyla bütün eşyalarını alıp Akor vadisine götürdüler. YEŞU Akan'a, bizi neden bu felakete sürükledin dedi. Rab de bugün seni felakete sürükleyecek. Ardından bütün İsrail halkı Akan'ı taşa tuttu. Kendisine ait ne varsa taşlayıp yaktı. Akan'ın üzerine taşlardan büyük bir yığın yaptılar. Bu yığın bugün de duruyor. Bunun üzerine Rabbin öfkesi dindi. Oranın bugün de Akor Vadisi diye anılmasının nedeni budur.